Şu an Allah Resulü'nün evinin önündeyiz. Ahi. Mahmut.
Ha.
Videodayız.
Gidiyor mu?
Ee,
İyi çek, iyi çek.
ee, biraz da beni çek şöyle. Beni üstüme getir çaktırmadan.
Nerede? Ya. Şey nerede? Nereye gitti? Murat abi nerede? Ha gel Murat abi gel, video çekiyoruz gel. Hatıra olur. Bu da bizim Murat abimiz. Abi sen nereliydin? Kendini bir tanıt.
Abi Mardinliyim inşallah Rahman. İstanbul'da oturuyorum. Avcılar Deniz Koçları semtindeyim. yirmi beş otuz yıldır İstanbul'da yaşıyorum.
Ay maşallah, secere sahibi vallahi.
Ha vallahi elhamdülillah.
Bu da Rıdvan'dır, kendisi Sofi'dir.
Ha, bu da Rıdvan kardeşim maşallah. Sofilerdendir inşallah. Başkasının tacıdır.
Burası da Allah Resulü Aleyhisselam'ın doğduğu ev.
Hamza'ya selam.
Evet, ama işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğduğu evi göremiyoruz.
Ama tabi açmıyorlar, kapalı.
Açamıyoruz. Kapalı şu an.
Çünkü açarlarsa izdiham olur.
Evet. Arkaya gidelim bakalım, arkada ne var?
Vallahi taşları söküp götürürler. Buradan da taksiler kalkıyor. İnsanlar istedikleri yere gidiyorlar. Burada ziyaret var.
Hadi gidelim mi?
Tamam.
Bak şimdi bana bir zahmet bir tane çeker misin ben?
Bu da bizim oda arkadaşımız. <laughs> Sen de çekelim abi, hatıra olur ya.
Tabii tabii tabii.
Bu da Beytullah. Beytullah'a dış dış tarafta.
Ebu Cehil'in evinin tuvaleti ha da.
<clears throat> Ebu Cehil'in tuvaleti burası mı?
Ha, ev, evi burasıymış, tuvalet olmuş.
Bu burası değil mi?
Hı hı. Öyle oradan da.
He, Ebu Cehil tuvaletleri ha. İyi, Müslümanlar bol bol kullansın inşallah.
Ha.
<laughs> Bunlar da Türk hacılar.
Tamam oraya bak.
Benim niyetim öyleydi.
Şöyle çekeyim sizi. <laughs>
Sağ olasın, sağ olasın hacı. Çek hacı.
Ne yapalım, kimseyi kim, kimseyi tanımıyoruz. He, İstanbul.
Tamam hacım, İstanbul'daysak burada tanı tanıdık diye çek, çekiyorum diyorlar ya.
<laughs>
Neresinden İstanbul?
İstanbul, Zeytinburnu.
Zeytinburnu. Üsküdar.
Maşallah.
Ben şu
Hadi bakalım.